Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere K P S S iki bin yirmi Genel Kültür Genel Yetenek Tamamı Çözümlü Modüller Soru Bankası Soru Seti, Vatandaşlık, Temel Vatandaşlık Bilgisi Soru Bankası yedi iklim indirimli fiyatıyla, ama bu bütün set bütün seti kapsıyor. Vatandaşlık, Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, bu beş dersin hepsini yüz otuz dokuz liraya kitaplarını alabilirsiniz. Burada dolara karşı indirim, dolara inat indirim yazmışlar. yedi iklim tamamı çözümlü modüler soru seti, vatandaşlık, temel yurttaşlık bilgisi. Burada açacağınız vakit zaten tanıtımını yapmış. İşte yedi iklimin şubeleri ve ön söz İsmail Er Yılmaz hocamız yapmış. İşte temel vatandaşlık bilgisi, yedi dokuz, dokuz tane test ve çözümleri, anayasa hukukuna başlangıç, e, temel hak ve hürriyetler, yasama, yürütme, yargı, e, irade hukuku, uluslararası kuruluşlar ve benzeri pek çok yani incelediğimiz kitabın içinde, içeriğinde hemen hemen pek çok şey var. yedi iklimin diğer bir soru bankası alancılar için ALES Hedef iki bin yirmi kitabın edinmeleri için buraya da ayrıyeten bir reklamını yapıştırmışlar. İşte burada barkodu var. Gerek okunur, anlaşılır. Arkada bir etiketi vardı ama biz onu galiba kaldırdık. Olması gerekirdi. İşte böyle. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, görüş ve talepleriniz eğer varsa bunu yorumlar kısmından, açıklamalardan bize yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.